Posco Assan T S T'nin çok değerli C E O'su Sayın Don Bo Man, değerli hocalarım, sevgili öğrencilerimiz, değerli başkanlarımız, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Böylesi özel ve önemli bir programla bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Çeviri.
Tercüme ediliyor mu? Ha, tamam. Çok iyi bildiğiniz gibi üniversiteler insanlığın, bilimin ve teknolojinin gelişimi için çok önemli güçlerdir. Üniversitelerde gerçekleştirilen bilimsel çalışma ve araştırmalar öğrencilerimiz aracılığıyla yenilenerek gelecek kuşaklara ulaşır ve güçlü geleceğin temeli de bu şekilde atılır. Bu sebeple gençlerimize yönelik yatırımlarımız esasen geleceğimizi inşa etmemiz anlamına gelmektedir. Hiç şüphesiz tüm bu süreçte üniversitelerimiz paydaşlarının da desteğiyle daha büyük bir güce dönüşür ve böylece üniversiteler toplumla, sanayiyle, ekonomiyle ve insanlık ile daha çok bütünleşir. Bu bağlamda kurumsal sosyal sorumluluk kavramı günümüz dünyasının önemli bileşenlerini bir araya getiren özellikleriyle de dikkat çekmektedir. Özellikle öğrencilerimizi araştırmaya, geliştirmeye teşvik eden burs fonları oluşturan kurumlarımızın varlığı en başta manevi olarak önemli tesirlerde bulunmaktadır. Çünkü dayanışma ve vefa duygularının bir buluşma noktası olan bu tür faaliyetler insanlığın geleceğine dair umutlarımızı da tazelemektedir. Posco Assan T S T'nin de bu çerçevede çok önemli işler yaptığını görüyorum. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Posco bu konuda gerçekten, e, öncü, e, önemli bir örnek. Bundan tam elli yıl önce Posco çalışanlarının çocukları başta olmak üzere eğitime destek vermek amacıyla hizmet vermeye baş-, e, hizmet vermeye başlayan Posco T C Park Foundation kurumu bugün Asya ülkelerindeki seçkin üniversitelerin başarılı öğrencilerine burs desteği sağlayan küresel bir güç haline gelmiştir. Bizim mezunlarımızın konuşmalarını biraz önce gördük ve bundan çok büyük memnuniyet duyduk. Umuyorum ki bugün burs programına dahil olacak değerli öğrencilerimizin de bir kısmı ileride, e, yine konuyla ilgili bize sunumlar yapacaktır. Güzel noktalarda insanlığa hizmet edecektir. Bundan da ayrıca bir, e, mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
iki bin on iki yılından bu yana Ankara Üniversitesi'nin lisans öğrencilerine burs sağlayarak bu konuda önemli bir paydaşımız haline gelmiştir Posco T S T. Bugüne kadar seksen üç tane Ankara Üniversitesi lisans öğrencisine maddi burs imkanı sunan Posco T C, iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında Dil, Tarih, Coğrafya, Hukuk, Siyasal ve Mühendislik fakültelerinden seçilen toplam on beş başarılı öğrenciye maddi burs imkanı sağlamaktadır. Bu da bizim için ve öğrencilerimiz için çok önemli bir kazanımdır. Kore bizler için şüphesiz çok büyük bir öneme sahiptir. Kore'de bizim ecdadımızın mezarları var, şehitlerimiz var. Türkiye ile Güney Kore arasındaki ilişkiler on bir Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz tarihine kadar uzanmaktadır. Ve Kore Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak tanınmasıyla başlayan bir çok iyi bir dostluğumuz var ve her geçen gün dostluğumuzun daha ileriye doğru gittiğini de biliyor, görüyor ve bundan memnuniyetimizi ifade ediyoruz. Güney Kore kaynaklarına göre Türkiye, Kore Savaşı'na katılan on altı ülkeden asker sayısı bakımından yirmi bir binin üzerinde bir destekle dördüncü sıradayken bin askerimiz de Güney Kore'nin verdiği mücadelede şehit düşmüştür. Bizim çağımızdaki insanlar bileceklerdir. Çok sayıda Kore gazisi Türkiye'nin dört bir yanında vardır ve Kore gerçekten çok önemlidir. İzlemeyenler için Ayla filmini izlemesini değerli konuklara tavsiye ederim. Ayla filmi aslında Türkiye ile Güney Kore arasındaki dostluğun, kardeşliğin ilişkilerinin seviyesini çok iyi anlatan harika bir filmdir. iki bin on iki yılından bu yana da stratejik ortaklık seviyesine devam eden ilişkilerimiz her geçen gün güçlenmeye devam etmektedir. Yine bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz bünyesinde kurulan Kore Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı da Türkiye'de Kore alanındaki araştırmaların yapıldığı ilk ve en önemli akademik yapı olarak dikkat çekmektedir. Benim de yaklaşık on beş aylık rektörlüğüm döneminde en fazla görüştüğüm bölümlerden bir tanesi Kore Dili ve Edebiyatı'dır. Ertan Hocama da teşekkür ediyorum ve dekanımıza, e, ayrıca çok teşekkür ediyorum. Posco T C Park Foundation kurumunun Kore alanında çalışan genç bilim insanları desteklemek üzere sunduğu burs programı da bu noktada ikili ilişkiler ve kurumlar arası işbirliklerine güzel bir örnek teşkil etmektedir.
Yine üniversitemiz bünyesinde önemli bir araştırma merkezi olan Asya Pasifik Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezimiz A P A M da Güney Kore ile olan ilişkilerimiz açısından önemli kazanımlar sağlamaktadır. Şüphesiz bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da ülkelerimiz ve kurumlar arasındaki ilişkilerimizi güçlendirmek için atılımlarımız devam edecektir. Ayrıca metinde olmayan bir şeyi de ifade etmek isterim. E, biliyorsunuz Türkiye'nin Yeniden Asya diye bir girişimi var. Yeniden Asya şu anlama geliyor. Asya ile olan geçmişteki çok iyi olan ilişkilerimizi yeniden canlandırmak ve daha ileriye götürmek adına bir e, yeni bir e, rol alma. Bu çerçevede Dışişleri Bakanlığımız çok e, güzel bir şekilde çalışıyor. Yeni Asya, Yeniden Asya Genel Müdürlüğü var ve biz de Ankara Üniversitesi olarak Yeniden Asya platformunun çalışmalarına akademik destek sağlamanın gururunu yaşıyoruz. Bizim için de Yeniden Asya bilimsel bir işbirliği anlamında e, tekrardan gündemimize gelen önemli bir çalışma. Bu konuyla ilgili değerli Ankara Üniversitesi mensupları ve Asya'da özellikle çok yakın ilişkilerde bulunduğumuz ülkeler, Güney Kore bunlardan birisi, sık sık bizim Ankara Üniversitesi olarak Yeniden Asya ile ilgili çalışmalarımıza şahitlik edecekler. Bundan da hakikaten çok büyük bir mutluluk duyduğumu bu vesileyle bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ben Posco e, Assan e, T S T C E O'su e, ve değerli mensuplarına ve POSCO'nun Kore'deki e, ana e, yöneticilerine bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Üniversitemize verdikleri, öğrencilerimize verdikleri desteğin asla ve asla boşa gitmeyeceğini taahhüt etmek istiyorum. Çünkü Ankara Üniversitesi mezunları gerçekten sahip olduğu diplomanın hakkını layıkı veçiyle veren bir üniversitedir. Çok güzel, çok başarılı işler yapacaktır. Dolayısıyla onların verdiği bursun aslında sadece Ankara Üniversitesi'ne, sadece Türkiye'ye değil, insanlığa verilen bir destek olduğunu da bilmelerini e, rica ediyorum. Ortak çalışmalarımızın daha da yüksek noktalara ulaşacağına inanç, e, duyduğum inançla sizleri bir kez daha sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Posco Assan T S T'nin hem buradaki hem Kore'deki yöneticilerine selamlarımı, sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun.